Tutuşturmuşlar. Burayı denemişler. Burada olmayınca oraya gitmişler. Çocuklar işte çıkarmış yangını. Ondan sonra e, biz de biz görmesek çoktan her taraf yanacaktı.
Neyle yakmışlar?
Orada kibritlerle yakmışlar herhalde. Orada deneme yapmışlar şurada. Şurayı gördün mü? Burada burası yanmayınca oradan burayı tutuşturmuşlar.
Siz mi fark ettiniz?
Biz fark ettik yani. Güvenlik kamerasına bakacağım. Yangın tüpüyle yaptı. Ondan sonra ben su çektim, suyla söndü.